Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Son bölümümüzden yaklaşık 2 senelik bir aranın ardından 602 gün olmuş, geçen bir yerde görmüştüm. Yine bir bölüm incelemesiyle favori içeriklerimden biriyle karşınızdayım. Özlemişiz gerçekten. İçerik olarak bol bol Game of Thrones hatırlatan bir bölüm izledik. Özellikle Winterfell kısımları, giriş kısımları. Dizimizin ikinci sezonuna kavuştuk. Game of Thrones kokumuzu da aldık. Daha ne olsun yani. Ve sabahın ilk saatlerinde yine karşınızdayım. Bu arada ejderhaya da doyduk. Yani ejderha sahnesi olarak gerçekten de bayağı bir sahne vardı. Çoğu uzaktan da ama oldukça güzeldi aslında. Yani Vhagar'ı gördük, Meleys'i gördük, Syrax'i gördük. Yani ekran süresi olarak muhtemelen 7. bölümün altına böyle yine en üstlere bir yere yazabileceğimiz bölümdü ejderha süresi olarak. Yani sezonun gidişatı açısından gerçekten çok önemli detaylar vardı. Her zaman gibi yine görseller üzerinden gideceğim. Çok fazla görselim var. Ekranımda açık. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Ana konumuzla başlayalım. Yani Blood and Cheese'le. Mysaria'nın istihbarat ağı Larys tarafından çok ciddi hasar almıştı geçen sezon. Mekanını yaktırmıştı Larys burada ve tüm kaleyi ele geçirmeye çalışıyordu ki burada da ele geçirdiğini söylüyor aslında, Alicent'a söylüyor. Bu dedikodu ağı kapışması sezonumuzun en temel taşlarından biri olacak. Yani bunu geçen sezondan beri ısrarla vurguluyorum. Önceki videolarımda da spoilerlı içeriklerime de bakabilirsiniz. Orada da çok sık vurguluyorum. Çok önemli olacak bunlar. Yani Mysaria en sonunda çareyi kaçmakta bulmuş ve Daemon gerçekten Mysaria'ya acayip sinirliydi. Otto'ya bilgi sızdırdığını, sattığını bilmiyormuş. Zaten bilmiyordu. Yani ne zamandır satıyordun Otto'ya bilgi diye soruyor. Ve gerçekten de ikili arasında önemli diyaloglar oldu. Bu arada hızlıca bir hatırlatma da yapayım. Yani Rhaenyra tarafından o genel ev muhabbetinde, yani Daemon'la Rhaenyra'nın genel evdeki görüldüğüne dair muhabbetleri gidip Otto'ya söyleyen kişi, orada çıkışta hatırlarsınız Rhaenyra'nın peşinden bir tane çocuk takip etmişti ve bunları Otto'ya götüren oydu. Yani Mysaria aracıyla ulaşmıştı aslında Rhaenyra'nın sarayın dışında olduğu ve genel evde olduğu muhabbeti. Yani burada bir satmıştı bilgi. Aegon mevzusunda Aegon kaybolmuşken Aegon'u bulamadılar. Alicent Cole ve Aemond'u göndermişti. Otto ise Kargalı kardeşleri göndermişti. Daha sonra Otto yine Mysaria ile birebir bu sefer yüz yüze görüşerek bu bilgiyi satın almıştı. Ve hani Mysaria'nın aslında Otto'ya yardım ettiği ikinci yerdi. Bu Daemon da buradan bunları vurgulamak istiyor aslında. Rhaenyra Aemond'u istediğini söylüyor. Bu arada Daemon'un kapşonu da artık herhalde literatüre geçmesi lazım. Yani tüm her şeyi onunla yapıyor. Daemon kral topraklarına bizzat gidiyor ve bu suikasti kendisi planlıyor. Blood and Cheese ilk başta giderlerken taht odasından çıkıyorlar ve Aegon ve arkadaşlarının önünden geçiyorlar. Aegon orada arkadaşlarıyla işte muhabbet falan yapıyor. Orada Aemond hakkında da çok önemli bir şey söylüyor. Buna ileride değineceğim. Şimdi burada konumuzu bölmeyelim. Sonuç olarak Aemond'u bulamıyorlar ve Aegon'un ikizlerinden birini, erkek olanı yani küçük prensi Jaehaerys'i öldürüyorlar burada. Sahnenin sessizliği acayip ürkütücüydü gerçekten. Ya böyle bir olayda normalde gürültü, kargaşa beklersin ama böyle diken üstünde izledik resmen. O yüzden ben beğendim yani bu kısımları. İkinci sezonda da muhtemelen devamını göreceğiz bunun. Biraz daha yansımalarını, belki kaçışlarını falan görebiliriz veya zaman mı atlayacaklar, orayı bir görmek lazım. Helaena aslında bölüm başında Aegon'la konuşurken ben ejderhalardan değil farelerden korkuyorum diyor. Yani çevresindeki hizmetçiler falan böyle biraz deli muamelesi yapıyor. Yani duymamış gibi yapıyor. Böyle dalga geçer gibi bir yüz ifadeleri var zaten. Hani biz duymadık ama dediğini sanki böyle yanlış bir şey demiş gibi bir tavırları vardı. Yani Aegon da zaten dalga geçerek cevap veriyordu. Yani kraliçe böyle şeyler yapıyor da falan böyle mizah vuruyordu. Blood and Cheese'i oradan itibaren böyle iliklerimize kadar işlediler aslında. Bu arada Otto Cole ve Aemond'u o plan yaparken gördüğünde Cole'a diyor ki görev yerine dön. Yani bence çok önemli bir cümleydi bu. Çünkü buradan şu sonuca varabiliriz. Cole'un muhtemelen prens ve prensesin yani Jaehaerys ve Jaehaera'nın kapısında nöbet tutması gerekiyordu. Yani Helaena'nın olduğu yerde. Ama Cole gitti bunun yerine Alicent'la takıldı ve dolaylı yoldan ikisi de bu olaya sebep olmuş olabilir. Bu arada hani Blood and Cheese'in sonuçlarına birazdan değineceğim. Ya bu Cole muhabbetini, Alicent muhabbetini Cole buradan nasıl kaytaracak? Yani sormayacaklar mı? Eğer böyle bir şey varsa sen neden nöbet tutmuyordun? Hani buralar açığa çıkacak mı? Bunları gelecek sezon göreceğiz buranın yansımalarını. Blood and Cheese'in sonuçlarına burada girmeyeceğim. Ondan birazdan bahsedeceğim. Çünkü onun öncesinde değinmek istediğim birkaç nokta var. Daemon ve Rhaenys'in konuşması da çok önemliydi. Özellikle ejderha kapışmasının yani o dengeleri, seviyeleri belirlemek açısından çok önemliydi bence bu. Daemon teke tekte Vhagar'a üstünlük kuramayacağını ama Caraxes ve Meleys'in birlikte Vhagar'a karşı net bir şekilde üstün olacağını düşünüyor. Güç dengeleri açısından önemli bir sahneydi yani bence buradaki seçimler falan çok doğruydu, kelime seçimleri falan. Siyahlarda Vhagar'ın karşısına çıkıp üstün olabilecek bir ejderha yok. Ya bu önemli burası. Vhagar'la birebir de kapışıp kazanma penceresi olan, yani kazanma ihtimali olan, küçük de olsa yani o penceresi olan sadece iki tane ejderha var. Birisi Caraxes, diğeri ise Meleys. Evet, net bir galibiyet alamazlar bunlar ama Vhagar'a çok büyük hasar verebilirler. Yani Vhagar tekrar savaşamayacak hale gelebilir bu ikisiyle savaştıktan sonra. O yüzden ya Vhagar ve Aemond'un gözü kapalı isteyeceği bir eşleşme değil Meleys ve Caraxes eşleşmeleri. Bu arada Daemon Yeşiller'de Aemond haricinde hiçbir tehdit görmüyor yani bunu da anlamış olduk. Rhaenyra bu 10 gün bir haftalık süreç boyunca sürekli olarak oğlunun cesedini aramış. Luke'un cesedini aramış ve en sonunda denizcilerin bulduğu Arrax'in bir tane kanadını buluyor ve Luke'un elbiselerini buluyor burada. Rhaenyra'nın aradığı yer aslında Shipbreaker Bay burası. Önünde zaten diğer sahnede biz Storm's End'i falan görüyoruz. Yani burada Luke ve Baratheon'ların mekanı burası. Luke ve Aemond'un o karşılaştıkları yer. Yani Boros'un olduğu yer, oradaki mektup muhabbetlerinin falan olduğu yer. Ya aslında burayı Game of Thrones'tan da hatırlayanlar olacaktır. Orada Baratheon'ların yani Renly ve Stannis'in taht konusunda karşılıklı olarak böyle bir görüşüp buluştukları ve tartıştıkları bir yer vardı. Orası da burası aslında. Aegon'un kahkahalarının damga vuracağı bir sezon olacak gerçekten. Hani bu bölümde bile gördük yani 2-3 kere. Bir tane podcast'te Ryan Condal bu açıklamayı yapmıştı. Yani ciddiye aldığı çok az şey var gerçekten de Aegon'un. Bu Tywin Lannister'a falan yaptığı iş değil gerçekten yani. Bu hani <laughs> yani çok büyük saçmalıktı. Otto ve Alicent'ın yani onu kontrol edebilme umuduyla tahta geçirdiler ve buna tutundular aslında. Temelde, derinde ikisi de net bir şekilde gayet iyi biliyor Aegon'dan bir kral olmayacağını, bir kral çıkmayacağını. Ya tabii bu mevzuda aslında Aegon'u da anlamak lazım. Çünkü tüm Targaryen tarihi içerisinde ilk doğan erkek çocuk olup varis olmayan, varis olarak görülmeyen tek kişi kendisi. Yani Viserys tarafından istenmediğini, buna layık görülmediğini bilerek büyüdü ve o yüzden de hani bunu ciddiye almıyor. Zaten hani hiçbir şey ciddiye almıyor bu şekilde büyüdüğü için. Öyle bir karakteri de yok zaten. Hani onu da biraz bu şekilde yorumlamak lazım bence. Rhaenyra hakkında Aegon diyor ki fırsatımız varken onu öldürmeliydik diyor. Otto ise bu fırsatı kaçırdık diyor. Ve sanki bunu planlamış ve Alicent buna izin vermemiş, yani müsaade etmemiş gibi bir bakışma geçiyor aralarında. Aslında burada özellikle konuşmayı yani anlatmak istediğim iki tane mesele var. İki tane hata var daha doğrusu. Açmaz da diyebiliriz buna. Ya Yeşiller fırsatı varken bunca yıl boyunca hem de taht sonrasında yani Aegon geçtikten, Viserys öldükten sonra diyelim daha doğrusu, o şekilde düzelteyim. Yani hızlı bir suikast ile Rhaenyra'yı öldürme şansını kaçırdılar. En büyük hataları bu belki de Yeşillerin. Rhaenyra ise Yeşilleri ve kral topraklarını bu kadar boş bırakarak bu hatayı yaptı. Yani karşılıklı iki tarafında bir hatası söz konusu burada. Yani kaçırdığı fırsat söz konusu veya karşı tarafa verdiği avantaj söz konusu, öyle diyelim. Yani Rhaenyra burada Viserys'in öleceğine inanmadı. İnanmadı derken aslında biliyordu tabii ki öleceğini ama kendini buna inandıramadı diyelim. Yani kabullenemedi yani. Özetle bu şekilde söyleyebiliriz onu. Ya bu süreçte bir şekilde tahtın çevresinde olması gerekiyordu ve tahtın çevresinde olsa bu hakkı gasp edilmeyebilirdi. Aslında burada işte açmaz dediğim yer şurası. Ya aynı zamanda bu tahttan uzak olması hayatını da kurtarmış olabilir. Çünkü yakınlarda olsa bir şekilde Yeşiller tarafından kolay haline kolay hedef haline gelip bir şekilde öldürülebilirdi. Ya bu açmazın içinden kesinlikle çıkamayacağız bence. Gelelim buradan Aemond ve Alicent ilişkisine. Alicent acayip sinirli oğluna. Ya buraları göstermelerini isterdim aslında. Açıkçası yani çok net bir şekilde altına basa basa senin bu konseyde yerin yok diyor. Daha ne konuşalım aslında yani bu konuda. Alicent'ın böyle dediği yerde. Burada bahsetmek istediğim Aemond'un savaş stratejisi konusunda gerçekten de en akıllı şeyi söylüyor belki Yeşiller arasındaki. Harrenhal'ın ve nehir topraklarının çok kritik olduğunu söylüyor. Aynı şeyi bize Harrenhal'da, yani Harrenhal için Daemon da söylemişti 10. bölümde. Buradan geçelim en önemli mevzuya. Yeşillerde yetki kimde? Bence dizinin, hatta bölümün, ikinci sezonun en önemli konusu, en önemli yapı taşı bence bu olacak. O yüzden bunun altını ısrarla çiziyorum. Burada şimdi Aegon, Aemond, Cole, Otto, Alicent. Yani çok başlı burası. Her birinin burada bir söz hakkı var. Ama asıl güç şu anda Alicent ve Otto ikilisinde. Yani ikisi de soğuk savaş istiyor burada. Yani politik, diplomatik bir savaş istiyorlar burada. Yani kuzgunlar üzerinden, mektuplar üzerinden bu şekilde ilerlesin istiyorlar. Aegon ve Aemond ise kanı kaynıyor ikisinin de. Yani hareket istiyorlar. Yani kan istiyorlar, ateş istiyorlar burada. Aralarındaki temel fark bu. Ama aynı zamanda şöyle bir şey de var. Yani Alicent ve Otto'nun istekleri arasında da fark var. Yani ikisi evet belli tarafta, aynı tarafta ama hani ikisinin istekleri de aynı değil. O yüzden burada güç kime geçecek bunu hep birlikte göreceğiz yani izleyip. Fakat Larys çoktan Aegon'un aklına girdi bile. Ya bu arada Aemond ve Cole arasını atlamamak lazım. Beraber plan kuruyorlar. Araları bayağı iyi. Cole burada Alicent'ı mı tercih edecek yoksa Aemond'u mu tercih edecek, onu görmek lazım. Yani en merak ettiğim kısımlardan birisi de bu. Bu belirleyici bir detay olacak. Bunu aslında şöyle özetleyeyim size. Bir tane skala düşünün. Bir tarafında burada diplomatik savaş var. Diğer tarafta ise saha savaşı, yani ateş ve kan var. Alicent burada diplomatik savaşın en dip tarafında. Otto ise biraz daha savaş kısmına, yani saha savaşı kısmına daha yakın ama tabii ki diplomatik savaş istiyor. Aegon ise burada ateş ve kan istiyor ama biraz daha böyle diplomatik tarafa daha yakın. Aegon ise en uç tarafta burada. Yani sadece ateş ve kan istiyor. Başka istediği bir şey yok. Savaş istiyor. Yani en uç tarafta o var. Gelelim buradan Blood and Cheese'in sonuçlarına. Yeşillerdeki o yetki karmaşasından, bu problemden bahsettim. Burada herkesin bir beklentisi, arzuladığı, hedeflediği bir şey var aslında. Yani hani kendi istekleri arzusunda gidiyor yani bu işler. O yüzden karşılıklı olarak, yani ikili olarak birbirine güvenen karşılıklı iki kişi yok bu ekipte yani bunu söylemek lazım. Otto ve Alicent'ın diplomatik savaş yöntemine en büyük darbeyi zaten Aemond vurmuştu Luke ve Arrax'ı öldürerek. Ama güç hala bu ikilideydi. Fakat Prens Jaehaerys'in öldürülmesiyle beraber, yani Blood and Cheese olayıyla beraber muhtemelen bu güç değişimi burada yaşanacak. Yani Aegon burada masaya yumruğunu vurarak muhtemelen devralacak yani burada yönetimi.
Burada Alicent ve Otto'nun biraz daha dışarıya doğru kaydırıldığını göreceğiz. Yani onları biraz daha dışlayacaklar. Hatta orada Larys'i de boş yere konuşturmadılar. Otto'nun dışarı çıkmasını, yani çok fazla 3 tane eski kralın eliydi diyerek aslında Otto'nun biraz daha yaşlandığını, artık böyle genç isimlere, yani sizin istediğiniz şekilde isimlere gerek var diyerek aslında Aegon'un aklına şeyi attı. O yüzden Aegon yarın bir gün gidip burada Otto'nun rozetini özellikle bu olay sonrasında ve artık zaten aralarının iyi olmadığı belli, sökmesi çok muhtemel. Yani aslında biz gelecek sezondan itibaren Aemond ve Cole'un planı uyarınca da harekete geçmeye başladığını Yeşillerin görürüz. Çünkü gençlerin biraz daha orayı devralmaya çalıştığını görüyoruz biz ve önümüzde sanki böyle birkaç tane yol duruyor gibi. Bunlar da onlardan birisi. Bu süreçte Alicent ve Otto'yu komple dışarıya doğru itmeye çalışacaklardır. Ama nasıl işleyecek buraları dizide görmek lazım. Bu arada Alicent'ın da özellikle bu gecenin pişmanlığıyla iyice depresif yüklenmeye başlayacaktır. Yani onu da söylemiş olayım. Cole ve Aemond'un biz plan kurduğunu gördük. Burası çok önemliydi. Ya çünkü hedef olarak orada koydukları yerde Harrenhal gözüküyordu. Zaten bunu Aemond da söyledi. Rosby ve Stokeworth gibi hanelerin askerlerini, ordularını ekleye ekleye, yani biraz daha kuzeye doğru gide gide oradan savaştan bu askerleri ordularına alıp Harrenhal'a ulaşıp, yani güçlü bir orduyla Harrenhal'a gitmek istiyorlar aslında. Çünkü Harrenhal'ın nehir toprakları için biz çok önemli olduğunu biliyoruz. Buraları zaten ekrana da çizim olarak koyarım eğer yetiştirebilirsem. Bu arada kısa bir sahneydi ama dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Orada Vlad ilk girdiği zaman bu haneleri, o masanın üzerindekileri aldı, hepsini cebine attı. Yani bu haneleri, dolayısıyla Aemond ve Cole'un hedefini Daemon'un öğrenme ihtimali var. Burası bence çok önemli bir detaydı. Fakat Vlad bu mesajı Daemon'a ulaştırabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bir detay daha vereyim bu konuyla alakalı. Aegon arkadaşlarıyla takılırken Aemond'un köpek gibi sadık olduğunu söyledi. Aynı şeyi bölüm içerisinde Otto da söyledi. Bu konunun bu kadar gündemde tutulması bence biraz enteresan. Çünkü biz şunu biliyoruz. 9. bölümde Aegon tahta geçmeden önce, yani Aegon ararlarken Aemond yakalamıştı, hatırlarsınız. Orada Aegon kral olmak istemediğini ve beni bırak buradan hemen Essos'a giderim, beni asla bir daha görmezsin, benim yerime de sen geçersin tahta demişti Aemond'a. Yani Aemond burada böyle bir düşünmüştü orada, yani aslında ilk kıvılcımı biz orada anlamıştık. O yüzden ısrarla Aemond'un sadakat mevzularının ortaya çıkması bence boş yere değil. İleride bu ikili arasında bir şeyler olduğunu görebiliriz. Bu detayı da buraya eklemiş olayım. 5-6 tane görselim kaldı. Buraları birazcık daha hızlı geçmeyi düşünüyorum. Alicent için diyecek hiçbir şeyim yok <laughs> artık. Yani Cole bir yandan, Larys bir yandan. Bu arada annesi Florent'miş. Yani o Alicent'ın annesinin üzerinden Targaryen olduğuna dair tüm teorilerimiz çöpe gitti aslında. Merak edenler varsa belki bir ara ayrı bir video çekip onu da anlatabilirim. Cregan inanılmaz olgun bir karakter olarak çıktı karşımıza. Zaten onu biraz da aslında böyle bekliyorduk. Yani ne istediğini, ne düşüneceğini, neyi hedeflediğini ve bunu nasıl yapacağını gerçekten iyi bilen bir karakter gibi duruyor. O yüzden bence buralar önemli. Corlys'in gemisinin ne hale geldiğini gördük. Perişan olmuş. O güvertedeki kan muhabbeti için de çok fazla dedikodu vardı. O da açıklanmış oldu aslında bir nevi.
Bu arada iki yeni karakterimiz daha tanıtıldı. Alyn ve kardeşi Addam. Alyn tahmin ettiğiniz gibi Corlys'in hayatını kurtarmış ki hani bunu aslında son iki spoilerlı videomda da bahsetmiştim, yani bu biraz belli gibiydi. Bu arada Addam'ın ismini vermediler ama kardeşi de Addam aslında. Biz ikisini de diğer bölümde Addam'da muhtemelen görürüz. Ormund hightower tanıtıldı. Kendisi Otto'nun yeğeni oluyor. Old Town'un başında şu anda o var. Old Town'dan bir ordu toparlayarak gelmesini istedi ve yola çıktığı söylendi onun. Daeron ismini de hala söyleyemedik. O da onun yanında. Yani o yüzden hani buradan ne çıkacağını burayı da görmemiz lazım. Bu arada Hookhammer'ı da gördük biz. Hani demir için Aegon'dan para isteyen biri vardı. O yüzden hani çok spoiler olmaması için buraya girmiyorum. Fakat hani bu ismi de aklınızda tutun. Konularım bu kadardı arkadaşlar. Bu arada son bir şey de aklıma gelmişken bitirmeden söyleyeyim. Aemond'un dönüp Luke'un öldürdüğünü söylemesini ve buna karşılık diğerlerinin, özellikle Alicent'ın, Otto'nun tepkisini ben görmeyi isterdim. Bence burası bir eksik kalmış. Bunu da bence işte Yeşiller kısmını oradan başlatıp ilerletseler falan olabilirmiş. Ama neyse, sağlık olsun, ona yapacak bir şeyimiz yok. Video bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda muhabbete katılmayı unutmayın lütfen. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.